Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar büyük mücadele ve birkaç mod değiştirildi. Artık iki kahraman değil tek kahraman slotu olacak. Ve ligler ve kupa buna dahil değil. Bugün değiştirilmiş büyük mücadeleyi fullemeye çalışırken en iyi tek kahramanlı destelerle oynayacağız. Ve küreselde bu desteler de kullanılıyor. O yüzden bu bir öneri deste videosudur. İlk destemiz oyundaki en iyi golem destesi. Şu an başka bir golem destesi o kadar da yok küreselde. O zaman hadi başlayalım. Buzcu. Umarım vurmuyordur böyle atınca. Hızlı refleks verdim bence, vurmaz. Sağ Valkür. Bak attığı sarmaşıktan dolayı şu an inanılmaz zararda, öyle böyle değil. Normalde benim golem basma hakkım olmuyor sürekli baskı yaptığı için. Ama bu zarardan dolayı şu an golem basabiliriz. Birazdan daha doğrusu. İyi baskı yapamazsa. Bu arada en iyi kahraman oyundaki şu an Mini Pekka. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden bu deste bence bir tık önde benim açımdan. Hani baktığımda güzel diyorum yani. Ee, saldırmıyorsa golem basacağım. Bu eşleşmede normalde diyorum ya böyle olmuyor. Çok garip hissediyorum şu anda. İşte büyülerinizi böyle boş harcarsanız arkadaşlar böyle olur. Ufacık çalıyı görmezden geleceğiz. Şu an golemle saldırıyoruz yani. Onu da görmezden geleceğim bu arada. Ya kule takasını şu anda alacağımız yüzde yüz. Golem arkasında Mini Pekka aşırı güçlü. Her tankın arkasında güçlü. Yavru ejderle çerçöp temizleriz. Geliyoruz. Şöyle kasırga atacağım. Çok güzel. Ölecekler zaten. Özelliği basalım. Bu arada savunduğunu zannetmiyorum şu an hala. Kara Prens basacağım ya. Sadece çırpınıyor. İyi, üç taç bekliyordum, yalan yok ama tekrar alırız. Zaten bir kule aldıktan sonra devamı kolay geliyor golemcilerde. Güzel. Golem basmadan evrimli Valkür'ü döndürmek istiyorum. Evrimli Valkür tankların arkasında ne bileyim tazı, golem inanılmaz oluyor. Her şeyi çektiği için kendine defansını bozuyor rakibin. O yüzden önce Valkür'ü basacağız. iki x geldiğinde de golem basarız yani. Deste güzel, ben bu desteği çok beğendim yani. Hazırız. <laughs> Bak saldıramıyor, o kadar zararda ki. Bu arada bütün her şey o sarmaşığı yanlış attığı için oldu. Hep böyle zincirleme oluyor bunlar. Geliyoruz. Tekrar golem arkasına mini pekka atacağız. Şu çalıyı açacağım bu arada gitmeden. Evet. Golem arkası mini pekka. Yavru ejderimiz de var. Valkür'ü de basacağım. Bunu istiyordum ben. Çek Valkür. Çok iyi. Bas bas bas. İksiri yok şu anda. Bir de Valkür her şeyi öldürdü. Aha dartını aldı. Bitir mini pekka. İşte bu, bu kadar. Son bir tane.
Yani gerçekten deste bu kadarmış. Golemi doğru zamanda at, arkasına mini pekka at, yavru ejder at, alıyor zaten. Bu arada roket alıyor mu orayı? üç yüz yetmiş bir kasırgayla beraber bitiriyor. Şimdi diğer tavsiye edeceğim deste de inanılmaz. Hayalet. Ya zaten kahraman şövalyenin hani Kraliyet Devi'yle çok güzel gideceğini en baştan söylemiştik bu kahramanlar gelmeden daha. Avcıyı çıkartmak istemiyorum çünkü balon olma ihtimali çok yüksek. O yüzden tek çare şövalyeyi kullanmak burada. Evet, balon veya mezarlık dondurma oynuyor, ikisinden biri. Ama cehennem ejderi elinde değilken Kraliyet Devi'ni basmak lazım. Gerçekten gerekiyor yani, bir daha olmayabilir. Şöyle bir avcı. Böyle köstebek destesi olur mu ya? <laughs> Balıkçı atmıyorum. Kraliyet Devi iki vurdu. üç vurdu. Yalnız atıcı soldan çok vurmuş. Onu biraz daha azaltabilirdik. Güzelce çeksin onu. Yok artık. <laughs> Gerçi biz yanlış attık balıkçıyı, ondan oldu. Buzcu da çek. Yani sağ tarafta bin dokuz yüze kadar düşmemiz pek hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Şövalyeyi basan var köprüden. Atıcısı olmaması lazım şu an. Altın şövalye zaten yok elinde. Gireceğim gibi de cehennem ejderinden korkuyorum. Bak atıcıyı şimdi döndürdü. Biz en iyisi dikkatli oynayalım. Hayalet basmak zorundayız. Normalde köstebek için saklardım bu arada ama atmak zorunda olunca atacaksın. O güzel. Onun dibine avcı atacağım. Hatta bir şey değil mi? Bunların önüne bence Kraliyet Devi kesinlikle gider. Cehennem ejderi atsa bile bence güzel vurur. Evet. Kraliyet Devi bir vurdu. İki vurdu. Buzcuya rağmen, cehennem ejderine rağmen. Üç vurdu. Oraya bir alev lazım. Kaçırmayalım da. Şövalyemiz dönmüş bulundu. Güzel oldu. Bana sorarsanız büyük mücadelede iki tane kahraman slotu olmalı. Yani kupayla ve liglerle aynı olmalı büyük mücadele. Hatta bunun hakkında bir mesaj attım Supercell'e. Bizim özel bir grubumuz var tabii, içeriden bilgi sızdıramıyorum ama e, rahatsızlığımı bildirdim yani Supercell'e. Umarım düzeltirler. Hayalet. Ama bu modda fena değil. Kimisinin işine gelir değil mi? Kart toplamaya çalışıyor. Balıkçıyla çekelim bari. <laughs> Şu atıcıyı aradan çıkartmak lazım. Alev döndürsek de altı yüz kırk yedi çok fazla. Şöyle aşağı doğru atacağım o yüzden. Şu an beni korkutan şey o evrilme cehennem ejderi. Cehennem ejderini sıfırlamak lazım. Çok korkutucu ya. Her an vurabilir. Oraya tomruk. Alev topu şart. Özellik basacağım yoksa köstebek bayağı vuracak. Balıkçı. Şövalye. Aşırı zorlu ya. Ama girip bitireceğim ya. Yani altı yüz kırk yedi canı kalmış. Bir köprüden kraliyet atsak bence alırız. Bir de cehennem ejderi atsa bile kahraman özelliğini basacağız. O yüzden bitirdik bence. Ama bitiremeyebiliriz. <laughs> Göreceğiz şimdi. Özelliği basacağım.
Vur artık. <laughs> Bir saattir yürüyor ya. Bir tane vur. Hah, iki vurdu, güzel. Şimdi diğer desteğe geçelim. Güzel güzel desteler gerçekten. Türk bir arkadaşımız geldi. Aa, oynamak istiyor, bol şans diyor. Biz de kalp atalım. Biliyorsunuz normalde ben böyle soruyorum karşımdakine, hani oynamak istiyor musun diye. İstiyorsa videoya koyuyorum yani. Aa, keşke köstebekle başlamasaydık. Köstebekle başlamak çok yanlıştı çünkü bizim saldırma hakkımız şu an yok rakibin destesine karşı. Şövalye basalım bari. Tamam Furkan, ben de seviyorum seni de <laughs> sürekli kalp atıyorsun. <laughs> Sevgi pıtırcı oldu. Şöyle desteği güzelce döndürelim. Goblin yıkıcı. Ya özellik bassa bile bütün iskeletler Goblin yıkıcıya gelsin diye bunu yaptım. Kartopu atalım. Sonra ateş ruh atarız. Ya patlama hasarı vursun istemedim bir yandan da kuleye. Şu çalıya Tesla atamamak da çok garip. <laughs> Hani görünmez olduğu için çalı oraya gitmiyor. Gidiyor yine kuleye gidiyor. O yüzden şövalye basalım. Çok iyi savunma yapmak lazım bu destede. Bu eşleşmeye karşı. Şöyle Tesla. Tam zamanında atınca iskelet fıçısı patladığında kule darta bakıyor bak. Heh, en ideali bu. Devam, dayanmaya çalışacağız. Bir yerden sonra açılacağız. İlk adam da bu desteği oynuyordu bu videodaki yani. Golemci olmuştuk ya bir ara. Bekleyelim çalı gelsin iyice. Beklemedik sarmaşık basabilir diye ben korkuyorum bir yandan. O yüzden Goblin yıkıcı hazır ama gerek yok. İyi gidiyoruz, o bir tane vursun. Normal. Şöyle Goblin yıkıcı sarmaşık basabilir bu arada yine. İyi, en azından Furkan şey gibi oynamıyor hani böyle sarmaşık agresif agresif basan rakipler var ya. Mesela geçen kaybeden adam. Onun gibi oynamıyor yani. Şövalye. Niye böyle bir refleksim var bilmiyorum. <laughs> Ama köprüden dart geldiğinde herhangi bir yerde refleks gösteriyoruz. Goblin yıkıcı. İşte bu. Bazen atak yapmasan bile istemeden rakibe vuruyorsun. Hani bunu çok yaşıyorum ben. Yine bekleyeceğiz. Mecburen çalıya karşı bir şey yok. Orada güzel bir kartopu fırsatı var aslında. Dur. Oy oy oy. Savunmamız hakikaten çok iyiydi. Bence bir köstebeği hak ettik yani. Bu ödül. Hadi. İskelet kral basacak bu arada muhtemelen. Evet. Yıkıcı vurur mu kuleye? Olsun. Güzel denemeydi. Şu an karımızdan dolayı şövalye arkası goblin yıkıcı yapabildik. Geliyoruz. İşler tamamen değişti. Gerçekten hissediyorum bunu yani. Güzel Tesla. Şu dartı da vursana. Yok, o kadar dalga çıkardı, onu vuramadı. Özellik basacağım. İskelet kral basacak çünkü. Ah be, çekemedi. Son anda çekemedi. Ucunda, ucundaydı yani İskelet kral. Şu generali öldürmek için goblin yıkıcı. Soldan fena gelecek bu arada. Dart önden gidiyor. Bu bayağı iş. Diyecektim.
Nasıl da fake atıyor. Goblin yıkıcı. Ateş ruhu umarım sarmaşık basmaz. Yok, şu an çok temiz ilerliyoruz. Böyle gidersek yeneceğiz. Çalı, iskelet fıçısı. Evet. Sürekli bunları basmak zorunda. Destesi bu çünkü zehir. Bu dartlara da bazen zehir basmak lazım. Çalı nereye gidiyorsun ya? Tesla var orada. <laughs> Furkan'ın kartları bana sürekli fake atıyor. Güzel savunma. Bir şey değil mi? Bence bizim saldırmamıza gerek yok. Ben böyle saatlerce savunma yapabilirim yani. Zaten vuramaz ki destesinden dolayı. Tesla. Kartopu. O dartı rahat öldürürüz. Şövalyeyle sabitleyip sonra Goblin yıkıcı basalım. <laughs> Goblin yıkıcının bir de defanstan sonra atak değerinin olması bence çok iyi. Goblin yıkıcının değeri bilinmiyor bence şu an. Tesla yine evrimli. General sıkıntı. Kule vurur ya onu. Güzel. Şöyle iskeletler. <laughs> Ya şu savunmaya geçmesi hakikaten çok zor. Şey gerçekten de hep, hep söylüyorum ya, bulmaca çözer gibi. E gerçekten tak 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 her şey oturuyor zaten kendi kendine. Yine köprüden çalı, iskelet fıçısı basmak zorunda. Ya bazen diyorum hani bazı desteler çok kısıtlı. Şimdi dart falan bekliyorum. Şöyle desteği döndürelim. Tesla geldi. Oraya rahat savunuruz şöyle kartopuyla. Zehir basmaktansa bu daha mantıklı geldi bana. Şöyle şövalye. Fark ettiniz mi? Saldırsak da vuramıyoruz zaten. O yüzden gerçekten de bıraktım yani saldırmayı. <laughs> Aksine kendimize zarar veriyoruz saldırdığımızda. Kahramanlarla en yapmayı sevdiğim hamle şu. Şövalyeyi basıp özellik basıyorsun. Bütün kalabalık kartlar da geliyor ya. Onu ittirebiliriz. Tesla görmez herhalde onu. Evet. Zaten süre kalmadı. Bakalım diğer destemiz neymiş. Bu çok güçlü ya. Biz de kalp atalım. Muhammed Light falan da bu desteği oynuyor bazen. Hayalet. Rakibin hayaletini de ruhla beraber açarız. Bu arada bu destek geçen sezon da çok popülerdi. Şimdi de kahraman slasher eklemişler. Bu desteği çok seviyorum ya. Domuzlar uçtuğunda binaları görmüyor. E bir de yıldırım atıyorsun canın istediğinde. Hani her türlü vurabiliyorsun. Savunman da kuvvetli. Rakip üç slasher kullandığı için büyük büyüsü olmadığını da bildiğim için <laughs> o yüzden bina bastım. Mesela mezarlık oynarken de bunu yapıyorum. Bak toplayıcı gördüğünde ya büyü atacaksın ya saldıracaksın. Ben burada saldırmayı tercih edeceğim. Çünkü adamda üç slasher'ler var. Yıldırım harcamak istemiyorum. Mini Pekka bayağı bir level kasacak ama orada kulübe var. Ya zaten kulübe mezar taşıyla aynı gibi bir şey. <laughs> Sadece içinden mızraklı çıkıyor. İskelet değildi. Belki uzaktan hayalet öldürsün. Büyü müyü atmasından korkuyorum. Ne bileyim, çarpması olan bazen öfkede kullanıyor ya.
Arkadan slasher. Zaten büyük büyüsü olmadığı için <laughs> slasher'ımızı öldüremeyeceğini biliyorum yani. Ya şey, bir daha toplayıcı kurmasından biraz çekiniyorum açıkçası. Kulübe ortaya. İki tarafı birden savunacak. İskeletler slasher ölmesin diye. Toplayıcı atar mı? Ah, denk getiremedik. Tam atacağını düşündüğüm anda domuzlara bastım ama olmadı. <laughs> En azından slasher o mini Pekka'yı öldürüyor da atağa çıkamayacak. Ölme. Özelliği boşuna basmıyorum. Hayalet atacak zaten. Biz de atabiliriz. Artı ruhla görünür hale getirelim. Benim korktuğum şey şu. Bu adamların yaptığı özel bir taktik var. Umarım bilmiyordur rakip. üç slasher basıyorlar. Hepsini aynı yönden basıyorlar. Sonra yıldırımı dojlamak için buz golemi, işte koçbaşı ne varsa atıyorlar. Yıldırım tutmuyor. Slasher'leri vurmuyor. Eğer bunu akıl ederse, bunu yaparsa o zaman yenme ihtimali var. Bu arada saldırmamız lazım çünkü toplayıcı attı. Bir de uçuyor domuzlar. Hadi bakalım. <laughs> Evet, önce yere düşürtüp sonra mini Pekka ile kesiyor. Uçan domuzlar iyi. İlk oynadığımızda ben beğenmemiştim ama sonradan anladım yani değerini. Hemen yıldırım önüne bir şey atamadan buz golemi vesaire. İyi, o dediğim şeyi yapmıyor. Gerçi bizde paket var bir de. <laughs> Hani o iç silahşörlere karşı bir sürü cevabımız var. Arkadan silahşör büyük büyüsü olmadığı için yine. Hayalet. Artı dibine iskeletler bırakalım. Bak, toplayıcı kurduğu için tekrar domuzlar basacağım. <laughs> İstisnasız her zaman toplayıcı kurduğunda domuzlar yiyor. Sürekli. Of, çok güzel yıldırım. Bu bence bitiriciydi bu arada. Evet, <laughs> normalde atmazdım yıldırımı, orada saklardım. Evet arkadaşlar, bu deste yine sağlam. Ama her deste çok sağlam bu videodaki. Paket. Muhammed Light bu desteğe geçmiş bu arada. <laughs> Geçen gördüm. Bir de bir adam var Nate diye. İnanılmaz oynuyor bu desteği yani. Evet, iyi oynarsan akıyor. Elinde akıyor bu deste, muazzam. Madenci. O bir tane paketle olsa bak, bir canlı paketle aynı vurur, bin canlı paketle. O yüzden değerlendirmek lazım. Bak şimdi kuleye vurur mu? Çok güzel. Hani bazı maçlar var ya böyle yüz hasar, iki yüz hasarla bitiyor. İşte bu tarz vuruşlar orada devreye giriyor. O yüzden çok kıymetliydi bence bu. Goblin yıkıcı bekliyorum ama atmayacak. O yüzden şövalye atabiliriz. Çok iyi oynaman lazım bu desteği. Ufak bir alacağın hata bile hani bitirebilir seni diyorum ya hep. Güzel paket. Hep aynı yere basacak mı acaba? Köstebeği <laughs> sürekli böyle paket atacağım çünkü. Yine paket burada olduğu için madenci arkaya doğru atıyorum. Geçen de arkaya doğru attım çünkü bak şövalye arkaya gidince paket vuruyor. Bu da güzel bir detay. Ama <laughs> geçen yaptığımız için şimdi yemedi. Biliyor yani adam bunu artık. Çok iyi roket.
Önce Tomruğu atacağım çünkü orada ateş ruhu var. Güzel. <laughs> Umarım kartopu atmaz burada. İyi gene ya. Madenciyi nereye atacağımızı biliyor bu arada. O yüzden bekliyorum. Heh, şimdi atabiliriz mesela. <laughs> Güzeldi ama. Aha. Bir de özellik basacağım. <laughs> Beynim yandı şu an, ne oldu? Kim kime vuruyor yani? İnanılmaz ya. Bak tek kahraman olayı daha basit oluyor aslında. İki kahramandansa ama ona rağmen beynim yandı az önce. Goblin yıkıcı atar mı oraya? Yok. İyi, uzaklaştıralım şöyle. Maç harbi yakın geçecek, onu da söyleyeyim. Biz madenci roket yapıyoruz, adam köstebek zehir yapıyor. Şöyle Tesla. Oraya Tomruk. Hep böyle sonda atmak lazım aslında Tomruk'u da. Bazen zorunda kalıyorsun en başta atmaya. Bizim vurmamız lazım. Sırayla bir o bir ben. Şöyle roket ama açmak için onu elektroruh bastım. Güzel taktik. Şu an biz önde gözüküyoruz ama hiç belli olmaz. Bazen köstebek çok vuruyor kulemize. Köprüde kestik, güzel. Tam zamanda Tomruk. O madenci yiyor bu arada. Tesla atacağım da şuradan atmayı çok sevmiyorum. O yüzden önden atacağım. Adam zehir de yedirtiyor çünkü oradan atınca. iki bin on yedi canı kaldı. Şövalye özelliği basacağım ilk goblin için. Zaten en kritiği ilk goblin. Madenci atmamız lazım. Adam başladı bak. Sadece köstebek atmıyor. Köstebeği zehirle beraber atıyor. O yüzden ben de madenciyi roketle beraber atacağım. Muhtemelen iskeletler vuracağız şimdi. <laughs> Erkenden öldürsün Tesla. Erkenden öldürmek önemli bence. Geldi. Önce iskeletlerle, sonra hayır. O zehri beklemiyordum. Adam hakikaten hiper agresif oynamaya başladı. O vurmasın. Bence biz de agresif oynayabiliriz. Gerek yok ya rokete. Şimdi çok zararda olacağız. Kalkan atacak bir de. Gerek yok. Geliyor. Köstebek kesin geliyor. Önce şövalye. Çeksin kendine. Yani garip bir savunma biçimi. Ben şu an uydurdum ama <laughs> gayet de çalışıyor. Hem sonra hata çıkıyor. İyi oluyor yani. Roket. Sade roket atacağım. Tesla'yı erkenden öldürmek lazım yine. Şöyle önden basıyorum zehir atmasın diye. Hep atıyor çünkü o zehiri. Tomruk. Dibine şövalye atacağım o yıkıcının. Tesla yine.
Bak farkı bayağı kapattı o yüzden madenciyi. Hiper agresif oynuyor gerçekten. Hayır. Acilen roket lazım. Bunu dikkatli savunuyoruz. Roket lazım. Gerçi madenciyle beraber atmak çok daha mantıklı. Çünkü defansla da uğraşmak zorunda kalacak. Aldık mı? Hakikaten seviyeli bir maçtı bu arada. <laughs> Ben böyle maçları çok seviyorum. Şimdi final maçına geçiyoruz. Ve tabii ki de final maçına yakışır bir deste oynayacağız. Tabii ki de iki nokta altı oynayacağız. Yani şöyle söyleyeyim, bence tek kahramanlı uzun vadede en iyi deste budur. Daha iyisi yok yani. Alev basabiliriz. Zaten savunmamız kuvvetli. Top. Artı buz ruhu. Tomruk atacağım, deprem basma ihtimali var çünkü. Domuzcuk oynayıp deprem aynen şey oynuyor. Yıldırımlı versiyon oynuyor o zaman. O taret beni çok rahatsız ediyor. <laughs> Keşke yakın menzil olsaydı bu destede. Şimdi madem yıldırımı var, silahşörü dikkatli atmamız gerekiyor. Şöyle biraz daha aşağı doğru geç attım. Taret kurar mı? Hayret. <laughs> Ben olsam kurabilirdim bu arada. Şu taktik var ya, hani taret kurarken şu an yapmıyorum da köprüyü tam geçmeden kurunca tareti direkt kuleye bakıyor ve kimse beklemiyor onu. Aa şey oynuyor bizim az önce kullandığımız deste. Buz ruhuyla ortadaki domuzu vurmak lazım ki hepsi birden donsun diye. Bunlar önemsiz gözüküyor, farkındayım. <laughs> Ama gerçekten çok önemli şeyler. Evet, şimdi karşıda top varken iki nokta altı vuramaz çünkü alev atsan da ölmüyor. Ama rakip vurabilir çünkü domuzlar uçuyor. Bizim topumuzu yıldırım atacak topumuza belki de artık alevlerle vurmaya çalışacağız, yapacak bir şey yok. Taret kurma olasılığı var şu an. Umarım kurmaz. Hayret, kurmasını bekliyordum yani. Domuzlar basarsa evrimli topumuz var, patlatırız bir güzel. Yakına atacağım domuzu, yani doğrudan köprüden uçurtacağım çünkü daha yakın oluyor. Hatta tomruk basınca iki vuruşta öldürüyor topu. Süper. Alev basmıyorum çünkü köprüde uçan domuzlar basacak. Normal domuz da değil, uçan domuzlar basacak. Hazırım. Basman lazım. Heh. Saldır saldır. O deprem boşunaydı bence. Vuramıyoruz. <laughs> Hakikaten bu eşleşme iyi değilmiş yani, onu fark ettim en azından. Özellik basmıyorum paket basacak diye. Evrim iskeletler köprüde hiç beklemiyordur eminim ki. Slasher'ı artık arkadan basıyorum çünkü normalde yıldırım bekliyorduk. Adamda deprem varmış. Biniciyi bir bekleteceğim. Evet, alev alev. Ya daha garanti hasar. Bir tane binici vurmuş gibi hissediyorum alev attığımda.
Bence şöyle yapalım. Sağ taraftan bir domuz basalım. Sonra topu kullansın. Sonra bir daha birinci döndürmeye çalışalım. İşte başka bir yöntem yok zaten. Güzel, topu kullandı. Hemen desteği güzelce döndürdük. Yok, orada silahşör varken girilmez yani. Onu önce indirmemiz lazım. Hadi binici. Dur, taret taktiğini yapacağım. Bak bunu beklemiyorlar kuleye vurmasını. <laughs> Hakikaten vurduk. İnanamıyorum, o kadar biniciyle vuramayıp bunu vurmamız garipti yani. Evet, deprem bastığına göre acilen saldırmamız lazım. Oraya tomruk artı alev yapılır. Silahşörü vurmak önceliğimdi bu arada. Hadi binici. İşte bu, böyle bir şey bekliyordum ya. Geliyor domuzlar, geliyor. Depremi kaçırdı. Zaten bu yüzden topu buraya atmıştım yani. Adamlar hiç beklemiyor böyle attığınızda. Bazen farklı atmak lazım. Hadi birinci. Biliyorum vurdurmayacağını ama deniyorum sadece. Alev topu, güzel fırsat. Ama tomruk yok. Şimdi döndü. Geliyor domuzlar, geliyor. Uçan domuzlar mı saymadım bu arada. Heh. Hemen bir alev. Yalnız fark yavaş yavaş kapanıyor ama hala bayağı bir farkımız var. Biz o kadar nasıl vurduk anlamıyorum. Taretten dolayı aslında. Bak şimdi uçan domuzlar geliyor kesin. Şöyle yere düşürtüp alevle vuralım hepsini. Evet, hakikaten aramızda sadece dört yüz hasar falan kaldı. Silahşörü güzelce koruyalım. Önden bir silahşör. Oraya tomruk artı alev. Aman diyeyim, alev basacağım garanti olsun diye. Zaten öndeyiz. Geliyor tekrar. At domuzları. Oy var ya, bugün hakikaten kaliteli maçlar döndü yani. Evet arkadaşlar, fikrinizi yorumlarda bekliyorum mücadele değişimi hakkında ve mücadeleyi fullemiş bulunduk. O zaman her gün on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.